Sağdaki TikTok beni yakaladı.
Sen olmasaydın bizi dövüyorlardı. Bugünden sonra birimizden birine bir şey olursa diğerleri kanımızı yerde bırakmayacak.
Biz ne yapacağız? Biz adi olduk.
Böyle bir anlaşma yapalım mı biz de? Polat Alemdar babaları öldürüyor.
Bu Mad, Mad Max mi bu?
Bundan sonra birimizden birine bir şey olursa diğerleri onun kanını yerde bırakmayacak.
Abicim bu maskeler kaç para?
üç lira kardeşim.
Abi iki yüz var, olur mu ya?
Vallahi kardeşim kasada bozuk yok. Git karşıdan bozdur.
Tamam abi bu burada kalsın, ben bunu bozdurayım. Ama abi herkes bozmuyor ya. Bir el kol yap da bir bozsun şu parayı ya.
Tamam kardeşim.
Kardeş selamun aleyküm ya. Beni karşıdaki telefoncu gönderdi de senden dört yüz lira borç para istiyor.
dört yüz lira mı? Buyur kardeşim.
Oh, kısa günün kârı. Abi yirmi lirayı da bozarsın herhalde.
Var kardeşim yirmi lira bozuk, buyur.
Komşu sabah bir dört yüz lira borç almıştın, onu alabilir miyim?
Kardeşim ben senden dört yüz dört yüz istemedim yani.
Ne?
Bence gayet iyiydi bu arada. Senaryoda en ufak bir sekme bile yok.
Güzel güzel.
Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar, ben gideyim.
Özellikle senaryolu olan TikTok'lardan gerçekten keyif alıyorum arkadaşlar. Bak bu konuda yalan söyleyemeyeceğim artık.
Bay bay. Bir daha Azize'yi öpmeyeceksin diye. Yeter, bitti, gidiyorum.
Azize ben Rüken'le
Aa bu demin arkadaşlarının intikamını alan kız değil mi?
Evet. Evet Azize.
ayrıldım.
Evet, o hikayenin başı bu.
Tamam sen mutlu olacaksan ben de neden çekilirim.
Hayır öyle bir şey olamaz.
Olur olur.
Hayır bu sonra geçiyor.
Ben sana demedim mi Azize'yle görüşmeyeceksin diye. Dalga mı geçiyorsun benimle ya?
Merhaba canım.
Merhaba.
Bak sana ne aldım.
Ya teşekkür ederim.
Bundan sonra bütün buluşmalarım böyle işte.
Azize.
Nereye?
Rüken'le barışmayı düşünüyorum.
Emre sen Rüken'le mi barıştın?
Niye ki, ne oldu?
Azize tepeye çıkmış. Sana aşıkmış.
Azize ne yapıyorsun, gel.
Sen niye geldin, git.
Gel buraya lütfen, ne olur.
Hayır istemiyorum.
Gel, gel beraber atlayalım.
Hayır ben sana kıyamam.
Yaralarımı sar ölmeyeyim. Özlediğimi bir
<laughs> Kanka bu editlere çok böyle eklenti yapmazsak bu arada <laughs> şey olabilir ha ya.
Nerede öyle? Sen bunu şimdi bana mı yaptın? Bana yaptım. Dört kişi bir kişiye gitmek adamlık mıydı? Ha? Bu da sana gelsin. E abi siz üç kişiyiz, biz iki kişiyiz, abi adalettir bu. Abi da sana gelsin. E, valla ben keme yakıştırmıyorum yani, nasıl biz üç kişi iki kişiye saldırasın? Ama aklıma bir fikir geldi. Nedir? E, siz ikiye iki kalın, ben aradan çekerim, siz halledin.
Makara.
Gerçekten inanılmazdı bu arada. Gerçekten.
Gel buraya gel gel.
Buyur abi.
Sen burada mı oturuyorsun?
Evet abi, evim şurada.
İşin düşerse sen bana söyle.
on numara TikTok. Daha önce izlemiştik. Tekrar da keyifle izleyeceğim bu TikTok'u.
Ben izlemedim.
Ha?
Ben izlemedim.
Ee, verdiğin beş T L'nin aslında geri dönüşlerini nasıl alabileceğini çok güzel gösteren bir TikTok bu İsmet, izle.
Kelebek etkisi diyebilir miyiz?
Aynen öyle dostum. Gerçekten bir butterfly efekti hep beraber gözlerimizin önüne seriyor.
Abi.
Sen burada mı oturuyorsun?
Evet abi, evim şurada.
İşin düşerse sen bana söyle.
Tamam abi.
Sen dur dur elli kuruş ver bakayım bana.
Ha, elli kuruş hatta, beş T L de değil.
Kardeş bak bakayım buraya.
Buyur birader.
Sökül lan paraları.
Ne parası ya? Para falan yok bende. Böyle her gelen geçene para mı vereceğiz ya biz?
Ne biçim konuşuyorsun lan benimle? Nasıl para yok?
Hadi bir tane daha elli kuruş ver de şenlenelim be.
Nasıldı?
İyiydi iyiydi.
Puan verecek olursan.
yedi.
Teşekkürler.
Kemal ne diyorsun amanın ne?
İyi lan vallahi karnımı doyuruyorsun neden ya?
Ben sana küstüm ya. Ben siz Doritos, Moritos
Neyi anlamadın ya? Gayet normal.
Japonca zannettim ilk başta. Yemin ediyorum, yemin ederim yani.
Hayır.
Ne?
İyi lan vallahi karnımı doyuruyorsun neden ya?
Karnımı doyuruyorum neden ya diyor.
Ben sana küstüm ya. Ben siz Doritos, Moritos yiyorsun ya.
Ya oğlum ayıp ediyorsun lan veren lan sen ne edeceksin? Yalnız bu acık acıdır arki vallahi yaka.
Etme lan.
Vallahi lan.
Yaka diyorsun.
Meh veren yine hadi.
Allah Allah. Kapıyı sallayarak niye veriyorsun? Ver lan yiyiverin.
Ben de kaçırdım bu arada İsmet. <laughs> Bir noktadan sonra ben de yakalayamadım.
Öyle verilir bu ye şunu çabuğ ol.
Ana. Anam.
Beğendim bu arada.
Yusuf, canım çok sıkkın.
Ne oldu ya?
Boş ver, uzun mesele, bir ara anlatırım. Ne kim arıyor ya? Yusuf, beni niye arıyorsun?
Sen demedin mi bir ara anlatırım diye?
Ben bu ekibi sevdim.
Ben de sevdim. Makaranın e, odak noktası TikTok'ta.
Dibine vuranlar. <laughs>
Selamun aleyküm abi.
Aleyküm selam.
Ya burada yan tarafa dükkan açacağım da çalışır mı acaba?
Dükkan mı açacağım?
He. Bırak bırak ben açayım. Hadi.
Senin gibi enayiler olduktan sonra ben her türlü çalıştırırım. Çık şimdi bir liramı.
Ne biliyorum?
Kapaktan açmasını bilmiyor muydum? Ne açtın suyumu? Çık bir lirayı hadi. Bir liramı çık. Hadi git dükkan açıyorsun. Ne yapıyorsan yap hadi.
Abi bari su ver.
Hı.
Kötü TikTok'tu bu.
Çok güzelim be. Anasını satayım.
Pişt, güzel kız.
Ay bana mı dedi ya?
Yok anana dedim geri zekalı sen.
<laughs> Ne? Unexpected bir ana karıştı şu anda.
Panda.
Ay bana mı dedi ya?
Yok anana dedim geri zekalı seni.
Seni takmıyorum.
Kolay gelsin abi.
Hoş geldin canım, ne istemişsiniz?
Buranın yetkilisi kim abi?
Halil abidir.
Nerede şu an kendisi?
Arka tarafta çalışıyor.
Sağ ol, teşekkür ettim abi. Kolay gelsin abi.
Sağ ol canım, hoş geldin. Ne istemiştin?
Buranın yetkilisi sen misin?
Evet canım benim.
Abi on sekiz yaşından küçük olduğum için bana sigara vermiyorlar. Bir seslenir misin sana zahmet ya?
Tamam canım, sen git, ben sesleniyorum.
Abi ben Halil abi gönderdi. Bana bir paket sigara bir de yüz T L para vereceksin. İnanmıyorsan seslen, o kendisi gelsin.
Halil abi vereyim mi?
Ya ver ver, bir şey olmaz olmaz.
Ha kardeşim yine bekleriz.
Ne demek abi, yine gelirsen yeter ki iste.
Ama bu yüz milyon eksiği.
Aynı makara.
Oha, ben şey falan olacak sandım. Sigara alacağını, on sekiz yaşından küçük sigara alacağını söyleyince kasiyere bir şey söyleyecek, çocuğun beklemediği bir şey söyleyecek falan sanmıştım. Çocuk bir de yüz lira aldı üstüne gitti.
Böyle bir TikTok daha var.
Abi sen benim yanımda bir, bir çocuk gönderdin ha. Bir yüz milyon verdim, bir bir paket sigara verdim abi.
Ne yüz milyonu ne bir paket sigarası. Bir de deseydin yine bekleriz.
Ben de aynı ona öyle dedim abi.
Ne dedin Memo?
Ben dedim yine yine bekleriz abi.
Abi selamünaleyküm. Kapıdaki ilanı gördüm de iş arıyorum.
Aleykümselam, geç bakalım var mı tecrüben?
Al lan şunu işe. Getir götürünü yapar işte. üç beş kuruş verirsin eline.
Titrek oğlum bu, her şeyi döker elinden.
Oğlum eli kolu ayrı oynuyor. Bilerek yapıyor zaten.
Hadi lan titrek, git temizle şuraları. Oğlum adam akıllı temizlesene lan. Bu nasıl çalışmak lan? Aa!
Abicim bu elemanın eli ayağı titriyor ya. Sen niye bunu çalıştırıyorsun?
Abi ben bilerek yapmıyorum ki.
Abi bu nasıl bir dram ya? Vallahi üzüldüm amına koyayım ya. <laughs> Ya gerçekten güleceğim TikTok'a üzüldüm ya. Bu kadar ağır şeyler niye çekiyorlar ya?
Abi kusura bakma, hastaneden geldim, biraz geç kaldım.
Oğlum sen yine mi geç kaldın lan? Oğlum sen yine mi titriyorsun lan?
Tamam oğlum, adresini ver sana.
Abi bilerek yap.
Abi yeter, bırakın artık şu çocuğu lütfen, çok üzülüyorum ya. Lütfen bırakın çocuğu ya.
Yapmıyorum abi.
Kalk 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 kalk. Aa! Abi bu benim doğuştan hastalığım, hastaneden geldim.
Yeni mi anladı bunu ya?
Sıkılmışım gibi. Hayattan anlayın benim daraldı sanki nefesim, gelmeyin uz.
Ne oldu ki ben anlamadım şimdi.
Bu kendi bilerek titriyor zannediyordu.
<laughs> Bir insan neden bilerek titresin abi?
İşte oynak.
Uzaklaşın.
Sonra hastaneden geldi.
Akıl
Enes, P U B G'yi bırakıyorum artık. Çok hile var bu oyunda.
Yine ne oldu? Anneciğim haklısın, bana da çok geliyor.
Ne olacak? Full üstüm. üç yelek, üç kask, üç çanta. Bozukayla vurdu gitti.
Hadi ya. Annem çok üzülürüm, bırakma sen P U B G'yi.
Bırakma olur mu? Sinirden iki tane telefon kırdım.
Telefonları niye kırdın ya? <laughs> Of.
Kırması bir şey değil. Babanın da haberi yok.
Eyvah eyvah. Benim de notlarımdan haberi yok.
Bu ikili gerçekten anne kız mı? Ay anne anne oğul mu? Çünkü şöyle bir şey var. Neden arka farklı arka planlarda çektiklerini anlamadım. Hani bu sohbet neden iki farklı planda ilerliyor?
Collab mi diyorsun yani?
Yani collab olabilir. Bence collab bu. Yani a, hani düet gibi TikTok'taki. Anladın mı?
Senin de notların mı kötü? Babana söyleyeceğim seni.
Sen bilirsin, hatta bu telefonlardan göster notları. Hem kimin kırdığını öğrenmiş olur.
Bak telefonu.
Yazıklar olsun Enes.
Tuttum ki. Aa!
Lan Ferruh.
Ne oldu lan?
Bugün çok mutluyum lan.
Hayırdır lan, ne oldu?
Kendime iş buldum, çok para kazandım.
Ben çok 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 seviyorum Ramço'yu bu arada.
Sigortan var mı lan?
Zafer Yüz.
Bakayım.
Adam böyle yaptı.
Açtım.
<laughs> Tamam.
Kazanamazsın, arkasında kalırsın dediğiniz kim varsa hepsinin önüne geçtim. Üstlerinde tepiniyorum.
Oğlum Osman, senin ne işin var lan burada?
Aa baba neredesin ya, millet seni öldü biliyor.
Köyde iki tane manita yakalamışım be. Öf, daha İstanbul'a gelsem namerdim.
Baba bu Ferda'ya ne oldu?
Oğlum Ferda'ya annen yakaladı, annen anne. Burada iki tane Rus, iki tane Alman buldum, Alman. Hacılar makine makine.
Sen şimdi görürsün ya seni. Anneme bir söyleyeyim de.
Lan dur lan dur dur.
Allah seni kahretmesin İso. Ne Almanı ne karısı.
Yalan hayatım, yalan yalan.
Ben gerçekten çıkacağım, gerçekten çıkacağım. Birazdan çıkacağım gerçekten.
Aa, delireceğim. Delireceğim.
Kardeşim bana bir şeker verin. Tabii abicim, hangi renk olsun? Teşekkürler abim. Allah bereket versin. Şeker abilerim, ablalarım, renkli renkli. Evet abilerim, çocuklara. Tabii abi, buyur şöyle. Şekerler.
Kardeşim iki şeker daha alabilir miyim ben?
Bir dakika abi. Sen her gün benden şeker alıp parktaki çocuklara veriyorsun. Neden? Gel.
Gel kardeşim anlatayım sana neden yaptığımı bunu.
Abi biz nereye geldik? Gel kardeşim gel.
Renkli renkli şekerler.
Oğlum bana şeker alabilir misin?
Tabii ki oğlum, gel. Şekerler. Oğlum, oğlum. Oğlum.
Ben oğluma bir şeker
Abi aşırı dramatik. Ben gerçekten çok üzülüyorum ya.
bile alamadım ama başka çocuklar mutlu.
Oğlum.
Aslan abi gelmişsin. Abi on dakika dükkandan çıkmıştım. Laptop, laptopu çalmışlar.
Oğlum on dakika çıkıyorum ayağına, laptopu götürdün değil mi yine lan?
Ne saçmalıyorsun sen? Zaten benim annem hasta. on dakika yanına gittim. Bakan kimse yok.
Ben anlamam oğlum. Bugün sabaha kadar çalış.
<laughs> Ya yine geldi dram bir şey ya.
Bu laptopun parasını çıkartıyorsun.
Ya annem evde tek. Bakmam lazım ona. Kim bakacak kadına?
Beni ilgilendirmez oğlum. Çalmasaydın o zaman.
Ya bu TikTok'lar gerçekten duygularımla oynuyor benim ya. Olmayan hikayelere inanıp üzülüyorum durup dururken yani.
Oğlum sen böyle uyuyarak bütün dükkanı mı çaldıracaksın lan? Bu kadar yeter. Evinde yat biraz daha.
Abi kusura bakma. İki saat geç kaldım.
Önemli değil kardeşim. Zaten laptopu da sen çalmamışsın. Al bu da senin hakkın. Sabaha kadar çalıştın.
Abi biliyorsun zaten ilaç için çalışıyordum. Yani gerek kalmadı artık.
Ne oldu? Niye gerek kalmadı?
Abi annem sizlere ömür.
Ya delireceğim ya. Delireceğim ya. Delireceğim, bu kadar vurucu sonlar. Harbiden üzülüyorum oğlum. Gerçekten üzücü şeyler bunlar. Duy- TikTok'lar gerçekten duygularımla oynuyor bak.
Adamın sondaki hareketi gördün mü?
Seviyorum bunu, tüm dünya alem duysun. Dilerim Allah'tan ömrüm kollarımda son bulsun.
Özledim başım,
Şu kadar yetenekli olsak yeter ya.
Gençler ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Bu şarkı benim.
Azize mi o?
Evet o.
E sen demedin mi bir daha Emre'ye ölmeyeceksin? Bitti, gidiyorum ben.
Aa, farklı versiyonu.
Emre. Ya ben Ömer'le ayrıldım, seninle görüşmemi istemiyor.
Sıkıntı yok, sen mutlu olursan ben görüşmem.
Ya saçmalama, öyle bir şey olur mu?
Olur olur.
Ben sana demedim mi bir daha Emre'yle görüşmeyeceksin diye?
Arkadaşım diyorum sana, arkadaşım aptal.
Oha. Ne ne ne.
Oha, birebir aynı TikTok.
New person same old mistakes.
Merhaba.
Bak sana ne aldım.
Ya çok güzel, teşekkürler. Emre, ben Ömer'le barışmak istiyorum ya.
Peki sen bilirsin.
Birincisi çok beğenilmiş, ikincisini çekmişler.
Azize!
Ne oldu?
Ömer'le mi barıştın sen?
niye, Niye?
Emre tepeye çıkmış.
Neden?
Sana aşıkmış.
Kız kız aynı şeyi birebir söyledi. Ve aynı kız. Ve sana aşıkmıştaki tepkisi de aynı.
Ömer'le mi barıştın sen?
Niye?
Niye? Emre tepeye çıkmış.
Neden?
Sana aşıkmış.
Emre ne yapıyorsun sen burada?
Senin burada ne işin var?
Ya atlama, gel beraber atlayalım.
Bir şey söyleyeceğim. Bu tayfa gerçekten işine saygı duyan ve kaliteli iş çıkartan bir tayfa olduğunu düşünüyorum. İsmet, bana katılıyor musun?
Çevreye rahatsızlık veriyorlar.
Yemin ediyorum Daha iyi bir Evren olabilir yani gerçekten.
Ay, hiç alakası yok. Hiç alakası yok. Bence bence gerçekten senaryolu TikTok'larda bir numara diyebilirim bu ekibe.
Ben sana kıyamam ki.
Aynı şarkı.
İyi, buraya da aynı editi yapmamışsın <laughs> dostum.
Anne ben gidiyorum.
Hani oğlum bizi de götürecektin, kız arkadaşına tanıştıracaktın.
Aha ya, ya.
Hayır anne, sen gelemezsin. Utanıyorum senden.
Oğlum bu TikTok yemin ediyorum insanı üzüntüden öldürür ya. Vallahi bak o on tane TikTok izlesen ölürsün üzüntüden yani.
Bunu ölmezsin. Bu kızla ölmezsin. Nefret ediyorum.
Annemden mi utanıyorum? Sen bu lafı söylediğin için Allah'tan utan.
Bence gayet iyi oynuyor bu arada.
Her yer karanlık ama korkma, sarıl bana sevgilim, yazdığım son satır.
Şarkı ne alaka peki?
Çok teşekkürler arkadaşlar bu TikTok'lar için. Eyvallah.